Bugün yeni bir haber vardı. Yasa dışı bahis ve kumar reklamı yaptığı tespit edilen otuz yüksek takipçili sosyal medya hesabına erişim engellendi. Peki neden engellendi? Bu hesaplar kime ait, nasıl kullanılıyor, ne amaçlanıyor? Profesör Doktor Ali Murat Kırık benimle birlikte. Hoş geldiniz, merhabalar.
Hoş bulduk Ayşe Hanım, sağ olun, teşekkürler.
Evet, yine bir operasyon yapıldı.
Evet.
otuz kişi ee, ama böyle öne çıkanlar da var. Böyle bir milyon takipçili, beş yüz bin takipçi.
Doğru.
Tam olarak bize anlatır mısınız bu operasyonun amacı ne ve bu insanlar ne yapıyorlar?
Hı hı. Şimdi Ayşe Hanım, yasa dışı bahis ve kumar artık sosyal medya üzerinden hızlı bir şekilde yayılıyor. Evet. Adeta bir virüs etkisi gösteriyor diyebiliriz. Hı hı. Fenomen diye ifade ettiğimiz yüksek takipçili hesaplar, üzülerek söylemek gerekir ki yurt dışı menşeli, yasa dışı bahis ve kumar siteleriyle anlaşıyorlar. Ve bunun reklamını yapabilmek adına aslına bakarsanız sözlü bir mutabakata varıyorlar. Genelde de zaten bu para transferlerini de e, özellikle kripto cüzdanlara gerçekleştiriyorlar ki bir takip...
Şimdi şunu bir anlayalım.
Buyurun.
Bu insanlar yurt dışı menşeli e, hizmet servisleri neyse bir temasa nasıl geçiyorlar?
Evet. E, internet ortamından, yani şöyle düşünün, sizin Instagram profiliniz var.
Evet.
Instagram profilinden sizinle yazışıyorum ya da biliyorsunuz genelde sosyal medya fenomenlerinin çalışmış olduğu ajanslar var ya da menajerler var.
Hı hı. Hı hı. Peki.
Öncelikle bu kişilerle iletişime geçiliyor, diyaloğa geçiliyor. Zaten geçmişte de bu tarz olayların yaşandığını görmüştük. İşte biz size belli bir bedel vereceğiz.
Evet.
Bu bedel karşılığında örnek vermek gerekirse yasa dışı bahis bir sitesi ya da bir kumar sitesi. Burada oynama işlemi gerçekleştireceksin ya da bir paylaşım, hı hı. link paylaşımı yapacaksınız hı hı. ya da işte davet göndereceksiniz gibi farklı olay.
Takipçilerinize gönderiyorsunuz.
Evet, çünkü bu, bu arkadaşlar, yani bu fenomen arkadaşlar genelde zaten beş yüz bin, altı yüz bin, yedi yüz bin, kimisinin bir milyon, kimisinin iki milyon, kimisinin üç milyon takipçisi var. Yani belli bir kitleye haiz. Şimdi hani geçmişte nasıl Yeşilçam yıldızları vardı? Günümüzde de artık medya değişti ve dönüştü ya.
Tabii, tabii.
Onların yerini artık kanaat önderi olarak diye ifade edebileceğimiz tırnak içerisinde sosyal medya fenomenlerine bıraktılar.
Yani Yeşilçam'la bunları mukayese etmek de ayıp biraz hocam.
Ya çok haklısınız yani hani ben biraz yani medyadaki dönüşümü anlatabilmek, aktarabilmek adına o şekilde söyledim.
<laughs> Yani. Anladım, anladım. Elbette, elbette, elbette.
Şimdi ama şunu da söyleyelim Ayşe Hanım, gerçekten içerik üreticisi olarak hakkını veren, hakikaten topluma fayda sağlayan insanlar da var, kullanıcılar da var.
Var.
Bunu ayrı bir kefeye koyuyoruz ama gerçekten illegal yollara çocukları, gençleri sevk eden, sırf gelir elde etmek adına onların hayatını karartan fenomen, tırnak içerisinde fenomen diye ifade ettiğimiz suça bulaşmış insanlar da var.
Yani bu insanlar e, aslında takipçilerini kandırıyorlar, takipçilerini kazıklıyorlar değil mi?
Evet, evet.
Ama yani bu insanların işte bazıları işte şarkıcımsı olanlar da var aralarında vesaire. Hani bunlar internet ünlüsü de var ama sahada da yani böyle sahneye çıkıp şarkı gibi bir şeyler söyleyenler de var ve bunların çok ciddi kitlesi de var.
İnternet ünlüsü de diyebiliriz ya da tanıtım yapıyorlar. Evet.
Şimdi dolayısıyla onları hem kandırıyor hem kazıklıyor.
İşte. Evet. Çünkü unutmayın, yasa dışı bahis ve kumarda her zaman kasa kazanır.
Evet.
Yani reklamı yapılan mecra hangisi ise bunun başında bir baron vardır, bu yapılır. Zaten Habertürk'te sürekli e, yani Dosya açılıyor, işte Zülfikar Bey de yayınlarında bunları söylüyor, sürekli ifade ediyor.
Evet.
Dolayısıyla bu öyle bir batak ki çocuklar, gençler buna düştükten sonra diğer çocuklar ve gençler de zincirleme bir şekilde bu batağın içerisine giriyorlar.
Geliyor.
Niye fenomenler kullanılıyor? Çocuklar, gençler sosyal medyada çok fazla vakit geçiriyor.
Tabii.
Özellikle on iki ila on sekiz yaş arasındaki gençlik sosyal medyada çok aktif ve izlediklerinden, gördüklerinden etkilenebiliyorlar. Ve onlar bu etkilendiklerinden de sürekli ister istemez, bu bazen bir futbolcu da olabiliyor. Eski bir futbolcunun da geçmişte yayınlarını görmüştük. Ya da mesela bildiğiniz bir şovmen, bir şarkıcı burada gidiyor mesela Gürcistan'da, orada direkt kazinolara gidiyor, orada oynuyor. Ya nasıl oynanır bu diyor. Bunun bilindik reklamı yapıyor. Alta da linkini koyuyorlar. Oraya ben benim linkimden girin, iki bin lira üç bin lira bonusla başlayacaksınız diyorlar. Zaten her şey o başta kazandırıyor.
İlk başta biraz kazandırıyorlar herhalde, değil mi?
Zaten hep o bonusla başlıyor.
Evet.
Ayşe Hanım, baştan kaybetseler kimse girmez ki.
Girmezler. <laughs> Tabii doğru.
Hani tırnak içerisinde ayağının alışması lazım. Sistem zaten böyle dönüyor. Bir algoritma var. Hı hı. Özellikle ana parayı sizden alana kadar, örnek verelim yani üç bin lira dört bin lira bonusu size kullandırıyor ama ana paranızı sizin almanızı istiyor. Yani sizin cebinizden para çıkmasını istiyor.
Para çekiyorsun.
Sonra diyorlar ki on bin liraya gelmeden bu çekimi gerçekleştiremezsin. Hmm. E bu sefer on bin liraya gerçekleştirmek için çocuk genç ne yapacak? Gidip annesinin, e, babasının kartından kullanacak.
Baba.
Fakat orada açıklama kısmında yasa dışı bahis ve kumar yazarsa ne olacak? O zaman ciddi bir sorun.
Olmaz.
Ne yapıyorlar? Ona da kılıf uyduruyor.
Ne diyorlar?
Kırtasiye, kırtasiye, kitap, faturalar, yasa dışı bahis ve kumar siteleri, kozmetik. Biliyorsunuz Türkiye'de de bu tarz operasyonlar gerçekleştirilmiş. Kara parayı aklayabilmek adına yasa dışı bahis ve kumar parası kozmetik eşyası, makyaj malzemesi olarak giriyor.
Güzellik salonları, güzel.
Fatura da buna göre güzellik salonu olarak giriyor.
Ser, rahat, rahatlar şimdi bu aralar galiba.
Fatura buna göre kesilmiş oluyor.
Evet.
Yani bunların yurt dışında Gürcistan, Malta, Bulgaristan, İngiltere ve Kıbrıs'ta merkezleri var. Hı hı. Bunlar aslında bir piramit sistemi olarak hareket ediyor.
Bunların, bunların kökü, yani bunların başındakiler kimler? Şimdi şöyle bir şey dediniz, bu on iki on sekiz yaş arası çocukları bir bataklığa sürüklüyorlar ama belki bu insanlar da o bataklığa sürüklendiler ve belki çıkamıyorlar. Dolayısıyla biz biraz daha böyle tepede bir şey mi aramamız gerekiyor?
Evet.
İşte bu bahsettiğiniz ülkelerdeki bir takım baronlardan bahsediyoruz herhalde.
Evet.
E onlara yönelik ne yapılıyor?
Ama ama bunlar zaten Türkiye'de bu işi yapıp yurt dışına çıkanlar.
Hı hı.
Yani Türkiye'de zaten bu işi oturtmuş, kaçmış, yurt dışında bu süreci yönetiyor.
Kaçmış.
Bir piramit sistemi oluşturmuş. Üstte kendisi var. Altta dediğim gibi ekip üyeleri var. Bu da aynı bir yani terör örgütü gibi düşünün.
Evet.
Yapılanması aynı şekilde devam ediyor. Bunun sahacısı var, işte dediğim gibi direkt mahalle sorumlusu var.
Menajeri var, komisyonu.
Tabii tabii aynen öyle. Çocukları zaten öyle kapıyorlar. Şöyle düşünün. Siz bir çocuksunuz. Bu batağın içerisine giriyorsunuz, borçlanıyorsunuz.
Ya.
altmış bin, yetmiş bin. Çünkü ana parayı kurtarmak için ne yapıyorsun?
Daha çok.
Daha çok, daha çok giriyorsun. En sonunda siz de bir E, fail haline geliyorsunuz. Mağdurken fail oluyorsunuz. Neden? Çünkü diyor ki sen bu parayı ödeyemeyeceksin. Ya canını vereceksin ya da başka arkadaşlarını bu sistemin içerisine dahil edeceksin diyor.
Çağıracaksın.
Bir nevi piramit sistemi gibi burada devreye giriyor. O çocuk okulda başka arkadaşını da bu batağın içerisine çekmiş oluyor. Böyle derken bir, on, on, yüz, yüz bin derken çocuklar, gençler burada zehirlenmiş.
Hayatları kayıyor.
Hayatları, bu böyle bir bataklık ki Ayşe Hanımcığım.
Peki bu nasıl kurutulur?
Ayşe Hanımcığım, bunun kurutulması için bir yasal zeminde, düzlemde çok ciddi yaptırımlar uygulanması lazım. Şu an bizde yedi bin iki yüz elli sekiz sayılı yasa var. Ama yedi bin iki yüz elli sekiz sayılı yasa güncel değil, yeterli değil. Yasa dışı bahis reklamı yapan ve yaptıranlar, oynayan ve oynatanlar için de aynı şekilde suç kapsamında bunlar yer alıyor. Bunlarda hiçbir sorunumuz yok. Hı hı. Fakat burada internet ortamından bunun yayılması, Telegram gruplarından, Discord gruplarından yayılması, korsan maç, film, dizi siteleri üzerinden düşün. Bir çocuk, bir genç çok rahat.
Ama çok da rant var tabii oralarda.
Yani bugün şöyle rant tabii hem rahat uygulanabiliyor hem de çok ciddi bir rant var.
Rant, rant var diyorum.
Çünkü dediğim gibi şöyle bir durum var. Özellikle çocuklara oyunlar aracılığıyla bunlar sunuluyor. Uygulama dükkanlarında var olan oyunlar içerisinde bile e, bahis ve kumara özendirme var.
Şunu soracağım. Şimdi bu Discord kapatıldığı zaman gençler çok kızdılar. Sonra açıldı. Ee, şimdi onun da bir ayarını mı tutturmak gerekiyor? Yani bu on iki on sekiz yaş çocukların bu sosyal medya ile olan ilişkilerini düzenlemek mümkün müdür yoksa değil midir?
Ayşe Hanım. Ayşe Hanım, şimdi ben de hiçbir zaman yasaklara onay veren bir insan değilim. Hı hı. Yani bu platformu kapamak gerçekten sorunu çözmez. Çünkü biz ne dedik? Siz dediniz ya, bir bataklık var. Bu sadece sineği öldürür. Niye? Bataklığı kurutmadıktan sonra yine o kişiler Discord'da olmaz, Miscord'da devam ederler.
Evet.
Zaten öyle yapıyorlar.
Evet.
Çünkü niye biliyor musunuz? Bunlar Telegram'da, Discord'da, sanal medya platformlarında, sosyal medya platformlarında çok rahat bir şekilde bir link paylaşıyorlar. Arkadaşlar artık buradayız diyorlar. B T K erişim engeli veriyor değil mi sitelere?
Bitti.
Ne oluyor biliyor musunuz?
O zamana kadar geçmiş oluyorlar.
Oho! Sonra ne yapıyor Ayşe Hanım? Yaptığı şey şu. Arkadaşlar bu adrese erişim engelimiz var. Artık nokta nokta bahis birden hizmet vereceğiz. Bir kapanıyor, ikiden hizmet vereceğiz.
Mümkün değil yani mücadele.
Mümkün değil. Yani o yüzden Ayşe Hanımcığım, siz istediğiniz kadar deyin ki ben Discord'a erişim engeli getiriyorum. Ya da ben Telegram'a erişim engeli getiriyorum. Onun yolu çok rahat bir şekilde çözülüyor. Bizim buradaki derdimizin şu olması lazım. Sorun nedir? Çözümü nasıl oluştururuz? Çocukları, gençleri. Bu çukuru kapatmıyorsak çukurun üstünden atlayacak yöntemleri bizim anlatmamız ve aktarmamız gerekiyor.
Ama bazı batılı ülkeler, Avustralya'da sonu öyleydi galiba, birkaç Avrupalı ülke de öyle. Bu çocukların e, sosyal medya kullanım yaşlarına kısıtlamalar getiriyor. Doğru mu?
Evet, ya da okullarda telefon ve tablet kullanımına yönelik kısıtlamalar Brezilya'da var.
Bizde de var ama o galiba.
Yani bazı okul...
Yani tablet ve telefon kısıtlamaları var ama bu böyle bir kısıtlama yok bu bahsettiğiniz.
Evet, hatta bu hatırlarsınız bundan birkaç...
Şimdi bana kızacaklar.
Yok hayır, niye kızsınlar? Biz burada sonuçta tartışıyoruz. Ya biz kapatalım demiyoruz bu arada yani hani. Hatırlarsanız bundan birkaç ay önce şöyle bir konu geçmişti. E, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Göktaş da şöyle bir açıklama yapmıştı. on altı yaş altı sosyal medya kullanımı kısıtlanacak.
Evet.
Dünyada da bunun işte Avustralya, Fransa gibi örnekler var demişti.
Evet, örnekleri var.
Ama ben de şunu demiştim o zaman. Bunu doğru kullanabilmeniz için sizin ebeveynlere de bunu doğru bir şekilde aktarmanız lazım. Şimdi şöyle düşünün. Anne baba elinden telefonu düşürmüyor, tableti düşürmüyor.
E, çocuk da tabii.
Bağımlısı olmuş durumda. Türkiye bağımlılıkta ilk beşte yer alıyor. Çok ciddi dijital hastalıklarımız var bizim.
Maalesef.
FOMO gibi. Daha sabah ilk kalktığımızda telefonu elimize almak, fear of missing out ya da nomofobi, no mobile phobia gibi. Dijital hastalıklar da kabul ediliyor ki Yeşilay zaten şöyle bir açıklaması vardı hatırlarsanız. Yasa dışı bahis ve kumar bağımlılığı diğer bağımlılıkların önüne geçmiş. Ayşe Hanımcığım on iki yaşa kadar inmiş durumda ve yılda elli beş milyar dolar Türkiye ekonomisine ciddi bir zarar.
Zararı var.
elli beş milyar doları neler yaparız? Üniversite kurarsın, hastane kurarsın, savunma sanayine yatırım yaparsın değil mi? Hı hı. Bunun kökenini çözebilmek için topyekün mücadele lazım. Yani İçişleri Bakanlığı'nın, Adalet Bakanlığı'nın, Aile Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın, Milli Eğitim Bakanlığı'nın burada el ele vermesi lazım. Sizlerin yaptığı yayınlar tabii ki çok kıymetli, çok değerli. En azından ailelerin bu konuda bilgilenmesi, çocuğun tablette, telefonda ne yaptığı, hangi sitelere girdiği, neyle uğraştığı son derece önemli ve mühim. Hı hı. Ama siz bunu eğitim sisteminize dahil etmediğiniz takdirde dijital okuryazarlık, dijital bağımlılık, bunun bir madde bağımlılığı gibi bir risk olduğu, bunun bir dijital afyon olduğunu anlatmazsanız hı hı.
İşe yaramaz.
o zaman ne olacak efendim? İşte böyle fenomenler çocuklarımızı, gençlerimizi etkileyebilir ve çekiliş adı altında, bonus adı altında onların bu çukurun içerisine düşmesine sebebiyet verebilir. Bir de biz hep yasa dışı bahis kumar diyoruz ama yani sanal bahisin hepsi aslına bakarsanız ciddi bir sorun.
Yasa dışı.
Yani çünkü sistem zaten sürekli kaybetmeye meyilli bir şekilde yasa dışı bahis ve kumar. Hı hı. Çocukları, gençleri. Önemli olan onları hayattan soğutmak ve çetenin bir parçası haline getirmek. Daha sonra ne oluyor?
Diğerleri.
Sahacı yapıyorlar. Az önceki haberde vardı, hatırlıyor musunuz Ayşe Hanım? Kiralık İBANlar üzerinden bu işlemleri gerçekleştiriyorlar. Şimdi mesela burs vaadiyle çocuklara hesap açtırıyorlar öğrencilere. Biliyorsunuz burs zamanındayız.
Evet.
O hesapları kullanıyorlar. Hesapları kullanıp o hesaplar üzerinden yasa dışı bahis ve kumar sitelerine giriş yapıyorlar. Diyelim para oradan gelecek, kazanılacak. Yarın öbür gün bir BASAK incelemesinde otomatik olarak hesap kime aitse Ali Murat Kırık, Ayşe Süberker, otomatik olarak siz ifade vermek.
E biraz önce siz yayına gelmeden önce on sekiz yaşındaki bir gencimiz yani
Onu dedim. Evet. İşte yani
kötü niyet yok orada ama kaç ay hapis yatıyor.
ama Ayşe Hanımcığım artık bu kadar konu geldikten sonra benim bundan haberim yoktu. Hesabımın yani şimdi hepimizin özgür iradesi var. Hesabımızın kimin adına kullanılacağını çok rahat bir şekilde dekontlardan ya da geçmişinden çok rahat bir şekilde görebilme durumumuz söz konusudur. Benim derdim şu, insanlara bunu doğru bir şekilde anlatabilmek, aktarabilmek önemli. Ve Ticaret Bakanlığı biliyorsunuz bu incelemeye başlattı. Hı hı. Bilgi Teknoloji ve İletişim Kurumu'nun da bu tarz sitelere hızlı müdahale gerçekleştirebilmesi lazım. Bir de şunu söylemek istiyorum. Mevcut bizim sosyal medya yasamız var, iki bin yirmi yılındaki yasa. Hı hı. Burada direkt yasa dışı bahis ve kumar ya da dolandırıcılığa yönelik Çok ciddi bu katalog suçlar kapsamında maddeler söz konusu değil. Sizin bir ceza kesebilmeniz için, yaptırım uygulayabilmeniz için yasada bunun madde madde yerinin olması gerekiyor.
Yani mesela B T K gibi kuruluşlar dolayısıyla bu ilerleyen teknolojinin biraz gerisinde kalıyorlar.
Vallahi üzgünüm. Yani öz eleştiri...
Bunu değil mi?
Şimdi Ayşe Hanımcığım,
Yok, bunu zaten o E-Devlet sahte imzada da gördük, tartıştık günlerce. Dolayısıyla bir geride kalmak var ve siz tabii ki mevcut yasanın da evet işe yaradığını ama güncellenmesi ve daha etkin bir hale getirilmesi gerektiğini söylüyorsunuz.
bunları konuşmak zorundayız Ayşe Hanım.
Doğru mu anlıyorum?
Evet, yani çok doğru. yedi bin iki yüz elli sekiz sayılı yasa. Şimdi yedi bin iki yüz elli sekiz sayılı yasa çıkmadan önce bu kadar internet sitesi yoktu. Yasa dışı bahis ve kumar bu kadar yaygın değildi. Orada ne vardı? Hep işte fiziksel kumarhanelerde ya da kazinolarda oynanıyordu. Hı hı. Ama artık yani yanlış anlamayın, şu telefonun olduğu her yer sanal bir kumarhane durumuna gelmeye başladı. Ve çocuklar, gençleri düşürmek de çok kolay.
Tabii.
Niye? Çocuklar kısa yoldan para kazanmak, ünlü olabilmek, sosyal medyada tıpkı az önce söylediğimiz fenomenler gibi popüler olabilmek için çok ciddi bir uğraş veriyorlar. Çağımız gösteri çağı. Dolayısıyla çocuklar da burada yer alabilmek için kolay yoldan nasıl kazanırım? İşte bahis oynarım, kumar oynarım. E, YouTube'da videolar var. Sürekli kazanan bir yapı var. Oynuyor bir fenomen. Arkadaşlar gördünüz mü şimdi sizin için oynuyor. Bir bakıyorsunuz hep kazanıyor. Şeker evet. patlatma oyunu ya da dede diye dediğimiz bir oyun var. Sürekli burada kazanıyor. E çocuk da görüyor, izliyor. Ya ne kadar güzel bir çarkı.
Sonra da zaten işte yeni bir kuşak çıkıyor. Bu hiçbir iş yapmıyor, okula gitmiyor, e, hayata karışmıyor. Sadece evde oturuyor. Çünkü o da hayatın öyle olduğunu düşünüyor. Yani ve bu böyle maalesef yayılıyor.
Ama ama orada aile rol model olmalı Ayşe Hanımcığım.
Evet, aileler de işte evet.
Kusura bakmayın.
Bırak.
Şimdi hep devletten bekliyoruz ama ağaç yaşken eğilir. Şimdi ben şunu yaparsam, burada kendi önümü süpürürsem, siz kendi önünüzü süpürürseniz ortalık temizlenir. Ama siz hep beklerseniz ki başka biri gelsin burayı süpürsün, bu olmaz efendim.
Olmaz. Evet.
Yani sonuçta armut dibine düşer. Dolayısıyla bizim dijital ortamda çocuklara örnek olmamız, aktivite ve faaliyetlerini gözlemlememiz, işte örnek vereyim baskıcı bir tutumla değil, harcamalarını en azından kontrol etmemiz, ilgi alanlarına yönelik dijital detoks ya da hafta sonu beraber aileleriyle yapacak aktivitelere teşvik etmemizin ben önemli olduğunu düşünüyorum efendim.
Evet. Vallahi nasıl çıkacağız bakalım.
Çok zor, bu bataktan çıkmak biraz zor ama topyekün mücadele.
Çok zor yani ama işte hem bunu milyonlarca e, gence etkileme riski var. E, milyarlarca dolar siz de söylediniz. Türk ekonomisine e, kayıp.
elli beş milyar dolar efendim. Sadece bilinen rakamlar bunlar yani. Ülke ekonomisine de zarar bu.
Evet.
Ülkemizin geleceğine de, çocuklarımıza, gençlerimize de zarar. Üretken olması gereken gençlerin önünün kapanmasına da aslına bakarsanız sebebiyet veriyor efendim.
Evet. Pekala Profesör Doktor Ali Murat Kırık, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum Ayşe Hanımcığım.
E, bilgilerinizi paylaştınız.
Ne demek efendim?
E, önlemleri de aktardınız, uyarılarınızı yaptınız.
Evet.
Sağ olunuz.
Sağ olun efendim.